Peki sözlülük, nişanlılık veya evlilik döneminde sorun çıkarsa çiftlerin neler yapması gerekiyor? Kime başvurmaları gerekiyor?
Evlilik Ee, tabii ki gönül ister ki bütün çiftlerimiz aslında daha ilk aşamadan itibaren bir aile danışmanına, bir ilişki uzmanına, bu anlamda ilişki koçlarına, bizler gibi bu işe e, gönül vermiş ve bu konuda çalışan kişilere başvursunlar. Çünkü şöyle ki orada diyelim ki arkadaşına söyledi, işte dedi ki e, onunla alakalı bir problem var ve arkadaşı, arkadaşı kendi bakış açısından ve kendi penceresinden değerlendirecektir. Ya da işte takma kafana, evlenince düzelir, işte ya da annesine söyledi diyelim, işte nikahta keramet vardır. Bu gibi yaklaşımlar ne yazık ki e, sorunu çözen yaklaşımlar değil. Bu tip durumlarda nasıl ki ilişki, nasıl başınız ağrıdığında bir hekime, doktora gidiyorsanız eğer, ilişkinizde de bir problem yaşıyorsanız bir ilişki uzmanına gitmeniz gerekiyor. Onu daha kaliteli yaşayabilme adına.
Tabii. Yani sözlülük okulu, nişanlılık veya aile evlilik, karı kocalık okulu olmadığı için e, herkes e, kafasına göre biz anamızdan, babamızdan, dayımızdan böyle gördük gibi bir e, çalışma içine giriyorlar.
Hı hı. Gördüğün şekilde. Evet.
Ama bunu bir aile ilişki uzmanı e, organizasyonu çerçevesinde, danışmanlığı çerçevesinde alsalar, o yerli malı haftası gibi düzenlenen, e, yapılan evlilik e, çok ciddi e, zenginliklere vesile olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem e, doğal organik değerlerimiz korunmuş olacak, hem de evrensel değerlerle e, beslenecek. Mesela birçok e, sözlü veya evlenip evlenmeme endişesi yaşayanlara geldiklerinde ben onlara ilişki e, veya uyum, iletişim, e, boşanmak üzere gelenlere aile check-up'ları uyguladığımızda yaklaşık doksan beş yüz maddelik bir e, Türk insanına uygun check-up sorularıyla bu e, sıkıntılı noktaları ve mayınları, bilişsel çarpıtmaları keşfedip e, aynı akademide eğitim aldıklarında, danışmanlık aldıklarında göz göze, diz dize e, onlar e, soruna birlikte mücadele ve ekip ruhu halinde hareket edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü e, doğru bile olsa en doğrusunu bilen e, diğerini yanlışlamaya kalkıyor. Orada da bir güç savaşı patlak verebiliyor.
Hı hı. Çünkü o annesinden babasından gördüğü hayatı biliyor.
Tabii.
Kendi yöresine ait, kendi kültürel yapısına ait olan durumu biliyor. Diğeri bambaşka bir yerde yetişmiş, başka bir ailede yetişmiş. O bambaşka bir şey. Onun doğrusu da doğru, onunkisi de doğru. Bununla birlikte iki, iki doğru bir araya girdiği zaman Bazen çatışma yaşanabiliyor. Eğer siz o doğrunun tek olduğu konusunda diretirseniz. O yüzden artık o benim doğrumdan çıkıp işte hani ne demiştik? Bizim doğrumuz.
Tamam.
İki benin biz olduğu bir durum olduğu için evlilik, eğer siz o bizi bozan, bizi koruyan şeyi, bizi geliştiren şeyi yapamazsanız biz bir yerden sonra tekrar iki ben olarak işte ayrılma yoluna doğru e, boşanma süreçlerine girmiş oluyor insanlar.
Genellikle e, bir benin yok olma, yok edilmeye çalışılması durumunda e, diğer tarafın beniyle sadece biz olunmaya çalışılırsa o tam bir biz olunamadığı gibi ben o benler de yok oluyor.
Evet. O da bir çatışma.
Bir kişiyi yok etmeye çalıştığınızda o da sizi de yok ediyor, evliliği de yok etmeye çalışıyor.
Benler de yok oluyor. Hı hı.
Çünkü bir kişiyi yok ederek var olamıyoruz.
Evet.
E, sevgilini yok ettin diyelim. E, o zaman sevgilin yok, sen dımdızlak Robinson Crusoe gibi hayat yaşayamazsın ki.
Kendini de yok. Yani bir anlamı yok zaten. Yani kiminle evlenirseniz evlenin. Bir şekilde kiminle birlikte olursanız olun bir uyumlanma süreci, süreci gerekir. Yani ben, herkes bana uysun.
Tamam.
Benim dediğim olsun.
Yani kovboy gibi hareket edemeyiz.
Benim hiç, evet, ben anamdan babamdan gördüğüm gibi devam ettireyim bu hayatı, hiç değişmeyeyim. İlla benim gibi düşünsün, benim gibi inansın, benim gibi yaşasın, benim gibi giyinsin, benim gibi hareket etsin, yesin içsin.
Yani obsesif kompulsif ve e, mükemmeliyetçi ya da zorlayıcı e, davranışlar e, hem benleri hem de bizleri bozuyor.
Evet. Böyle. Hı hı. Hı hı.
Bir ben belki sivriliyor ama e, e, onu tek hakimiyet kurmaya, diğerini bastırmaya çalışmaları da boşanmaların bir sebeplerinden.
Evet. Hı hı. Evet. Sebebi oluyor. Biz ilişkileri anlatırken hep şunu söyledik. Dedik ki karşılıklı saygı, sevgiden önce saygı, daha sonrasında yine karşılıklı birbirinin değerlerine değer vermek, karşılıklılık ve iletişim. Doğru iletişimi kurmak. Biz e, merkezimizde gerçekten çiftlere, biraz önce çok güzel söylediniz. Yani herkes e, o yaptığımız çalışmalarda, çünkü evlilik aslında toplumun en temel yapı taşı ve doğru atılması, doğru kurulması gerekiyor adımların ama okulu yok. Mesela hiç bu konuda yıllarca eğitim alıyoruz.
Evet.
Her şeyi şu e, ne bileyim en ufak bir e, bir aleti kullanmak için bile birçok eğitim alıyoruz. Bununla birlikte evlilikle alakalı bir ömür yaşayacağımız, bütün hayatımızı etkileyecek olan şey için bir eğitim almıyoruz. Ee, çocuk yetiştirmek için bu konuda yeterli eğitimi almıyoruz. Tabii evliliğin, evlilik neden önemli? Siz oradan çocuk yetiştiriyorsunuz. Toplumun toplumu oluşturacak olan bireyi yetiştiriyorsunuz. O yüzden boşanmalar e, istenmemesine rağmen artık tahammüllerin de e, azalmasıyla biraz daha günümüzde artık belki daha tahammül de azaldı ve ne yazık ki boşanmalar gerçekleşiyor.
Tamam.
Boşanmanın öncesinde neden çiftler boşanıyor? Artık bir zaman sonra paylaşım, belki paylaşım azalıyor. Bununla birlikte kavgalar, problemler, işte olaya çözememek. Senin dediğin benim dediğim ya da şöyle ya da böyle.